Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lif örmeyeceğiz arkadaşlar. Çokça yorum aldım. Instagram hesabımdan, YouTube'dan yorum kısımlarınıza sürekli lif fiyatları ile ilgili bilgi almak istiyorsunuz. Lif fiyatları nedir şu an? İp fiyatları malum ortada. Öğrenmek istiyorsunuz. Bugün sizlerle liflerin fiyatlandırması hakkında konuşacağız. Liflerin maliyetini etkileyen faktörler neler? Gelin birlikte inceleyelim arkadaşlar. İşçilik fiyatlarını nasıl etkiliyor? Bunları sizlere detaylı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu son zamanlarda yaptığımız popcornlu liflerimiz arkadaşlar. Uzun lifimiz ve bunun karesi. Gördüğünüz gibi bayağı bir meşakkatli bir model. İpin çok fazla harcandığı bir model. Sonuçta kutu tekniklerinde dörder dolgulu yaptığımız için epey bir ip harcanıyor. Mesela ben bu ikili lifimi şu an 350 liraya veriyorum arkadaşlar, satıyorum. Yani satışını da yapabiliyorum. Dediğim gibi ip fiyatları malum 35 lira zaten şu anda. O yüzden de kolay kolay uygun fiyata vermek istemiyorum. Çünkü emeğimin karşılığını almak istiyorum. Eminim sizler de öylesinizdir. Yani kare liflerimin genel olarak fiyatları dediğim gibi yine emekli bir model. Çok da sevdiğim bir model. 150 liraya veriyorum arkadaşlar. Yine bu şekilde ikili takım liflerim var. Bu da bayağı bir meşakkatli bir model. Bunun ikisini 350 liraya veriyorum. Çok fazla ip harcadım ve lifin boyutuna bakıyorum. Ne kadar ip gidiyor, ne kadar büyüklükte bir model. Bunlar sonuçta fiyat belirlemede önemli. Sizler de böyle fiyat belirleyebilirsiniz. Lifin boyutuna göre ne kadar ip harcıyorsunuz. İpin kalitesi tabii ki bir sürü birbirinden farklı ip markaları var arkadaşlar. Kimisi daha pamuklu iplerin, kimisi daha naylonsu, ince düşüyor, hoş görünmüyor. Siz de ona göre kendinize göre, el emeğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Dediğim gibi buna göre fiyat belirleyebilirsiniz bu şekilde. Yine yuvarlak bir modelim. Hem kutu tekniği hem fıstık tekniğiyle çalıştım. Yıldız tekniğiyle çalıştım. Affedersiniz arkadaşlar. Bu şekilde yine <clears throat> 130 lira civarı sattığım bir model. Sizler de o şekilde fiyat verebilirsiniz. Dediğim gibi boyutuna da dikkat ediyorum. Çok orta boyda bir şey. Hani örmesi de çok meşakkatli değil. Ona göre de bir fiyat veriyorum.
Yine orta boyda bir kare lifimiz. Bunu da 130 liraya veriyorum mesela. Yine güzel bir modelimiz. Kare lif modeli. <clears throat> Kutu tekniği çalıştığım 150'ye veriyorum. Yine çok zor olmayan bir kare lifimiz arkadaşlar. Bunu da 150'ye veriyorum. Dediğim gibi özellikle zaten kare liflerim çok küçük boyda olmadığı zamanlarda meşakkatliysa 150'den aşağı vermiyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çok çok zor modeller var çeyizlik. Onlara da 20-30 lira daha fazla ekleyerek fiyat verebilirsiniz. Yine birkaç model, biraz daha modellerim var. Onları da göstermek istiyorum. Yine kare lifimiz 130 liradan verdiğim bir model. 150 liraya verdiğim bir model. Yuvarlak lif modelimiz. Bu da büyüklük olarak gayet iyi. 150'ye veriyorum. Hemen hemen yani 150'nin altına çok fazla düşmüyorum. Uzun lifimiz papatyalı. Bunu 170'e veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi biraz meşakkatli, uzun süren zor bir modellerde bir 20-30 lira daha fazla arttırarak fiyat veriyorum. Onun dışında 150'ye veriyorum. Yine bir uzun lif modelimiz. Yine çok güzel kutu tekniğiyle çalıştım. Bunu takım olarak örmüştüm. Diğer parçaları satıldı. Tek kaldı bu şekilde elimde. Biz YouTuber'lar fazla video çektiğimiz için elimizde bu şekilde çok fazla biriken lifler oluyor arkadaşlar. O yüzden bende de birikti. Ben zaten sipariş almıyorum. Elimdeki hazır YouTube'da videosunu çektiğim lifleri satıyorum. Bu şekilde yine güzel bir modelimiz, kutu tekniği çalıştığımız 150 liraya veriyorum. Yine 150'ye verdiğim bir modelim. Bu da yine çok şık, çok tatlı bir model. Çok severek ve beğenerek örmüştüm. Bunu da 150. Dediğim gibi fiyat aralığım genelde 150. Bir tık zor olan, çok fazla ip harcadığım modellerde de 20-30 lira arttırıyorum. Bu şekilde. Örmek isterseniz hepsinin de yapımı kanalımda mevcut. Yine en son paylaştığım lifimizin <clears throat> videosunu attığım modelim uzun lif. Bunu da bu şekilde ikili 300'e veriyorum. İkili takım olarak. <clears throat> Yine kare bir lifimiz. Bunlara hep dediğim gibi 150'den aşağı olabildiğince vermek istemiyorum. Sonuçta kolay değil örmesi. O kadar emek veriyoruz.
Kimse de istemez uyguna vermek. Sonuçta zamanınızdan çalıyorsunuz, çocuğunuzun, eşinizin, işinizden bir şekilde zaman arttırıp örgüleri örüp emek veriyorsunuz. O yüzden sizler de olsun satılmasın, elinizde dursun. Zamanla bir bakarsınız satılmaya başlar. O yüzden hiç şey yapmayın arkadaşlar. Örün örün biriksin evde, hediye verirsiniz, arada ihtiyaç olur. O yüzden hiç kafanıza takmayın. Uygun fiyata vermeyin kesinlikle. Yine 150'ye verdiğim bir model. Dantel şeklini andırıyor. Biraz dantel ipliğiyle örülmüş gibi. En çok yine çok beğendiğim bir modellerden. Yine piramit lif modelim 150'ye veriyorum. Bu da gerçekten meşakkatli bir model. Çok da şık, güzel, farklı bir model. Ben çok severek ördüğüm bir modeldi. Dediğim gibi bu şekilde liflerimi genelde 150'ye veriyorum. Takımlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Takım liflerimizde şöyle göstereyim. Şu uzun lifim mesela. Onun karesi ve kesesi. Bu şekilde 3 lifim var. Bunlar boyut olarak bu şekilde üçlü takımı da 500 liraya veriyorum arkadaşlar. Üzerine bir 50 lira daha fazla ekleyerek satıyorum. Sizler de bu şekilde fiyat verebilirsiniz. <clears throat> Yapımı kanalımda mevcut. Dediğim gibi yine çok beğenilen, çok izlenilen bir modelim. Yine bu takımı da üçlülerimi de bu şekilde 500'e veriyorum. Bu şekilde üçlü takımlarımı ise 500'e veriyorum arkadaşlar ben. Bu şekilde üçlü setlerimi de <clears throat> 500 TL'ye veriyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Videomun faydalısı olmuştur. Dediğim gibi hepinizi aydınlatmaya çalıştım. Dediğim gibi çokça fazla bir Instagram'dan DM atıyorsunuz. Yorumlarda sorun oluyor. Tek tek dönüş yapmak yerine bu şekilde bir video çekmek istedim. Umarım sizler için faydalı olur. Yine gerçekten sormak istediğiniz soru, <clears throat> yani takıldığınız videolarımı örerken takıldığınız bir yer olur. Mutlaka yorum kısmına yazın. Yine de gördüğüm zaman hepinize tek tek dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yine birbirinden güzel farklı lif modellerinin de anlatımına devam edeceğim. Kanalıma da hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.